Amerika Birleşik Devletleri'ndeki füzyon ateşlemesi deneyi bilim dünyasını heyecanlandırdı. Füzyon enerjisi gelecekte temiz ve sınırsız enerji elde etmek için kullanılabilir mi sorusunu gündeme getirdi. Uzmanlara göre buluş gelecek için umut vaat ediyor. Peki füzyon enerjisi ne anlama geliyor? Detaylar haberimizde.
Füzyon enerjisi, araç yakıtlarında, ağır sanayide ve temiz enerji üretiminde kullanılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde laboratuvar ortamındaki ilk füzyon ateşlemesi deneyi yirmi birinci yüzyılın en etkileyici bilimsel başarılarından biri olarak tanımlandı. Dünyanın enerji ihtiyacının yarıdan fazlası halen fosil yakıtlarla karşılanırken füzyon enerjisi temiz ve sınırsız enerji vaat ediyor.
on beş yıl içinde e, iyi bir çözüm olacak çünkü e, herhangi bir radyoaktif e, atık problemi yok. Büyük e, nükleer, e, şu andaki nükleer reaktörde olduğu gibi e, sıfır karbon emisyonu, sadece hidrojen e, kullanılıyor. Ve tabii şu anki nükleer reaktörlerde olduğundan daha yüksek bir enerji elde edilecek. Dolayısıyla e, uzun vadeye baktığımızda e, eğer gerçekleşirse e, enerji probleminde ciddi bir adım atmış olacağız.
Ancak uzmanlara göre füzyon enerjisinin üretilmesi ve dağıtılması için henüz erken.
Bunun e, evlerde elektrik enerjisi ya da işte iş yerleri, yani bir reaktör tar- tar- tarzına dönüştürülüp elektrik enerjisi üretmesini söylemek için çok erken. Çünkü e, ciddi bir sistem mühendisi de gerekiyor. Onun aynı nükleer, şu andaki nükleer reaktörlerde olduğu gibi yapısının kurulması, elektrik ağına şebekenin bağlanması,
altmış yılı aşkın süredir üzerinde çalışılan füzyon ateşleme deneyi beş Aralık'ta başarıya ulaştı. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan deneyde güç sağlamak için harcanan enerjiden daha fazlası üretilebildi. yüzde elli oranında daha fazla enerji elde edilerek bir ilke imza atıldı.